İyi geceler arkadaşlar. Fenerbahçe üç bir kaybetti. İlk yarı aslında fena top oynamıyordu. Dzeko özellikle net pozisyonları harcadı. Tadic çok iyi asistler bıraktı. Değerlendirse Fenerbahçe rahat bir galibiyet elde edebilirdi. Ama işte otuz sekizlik Dzeko net pozisyonları harcayınca Fenerbahçe'nin işi zorlaştı. İkinci yarı Alkmaar'ı daha çok beğendim. Galatasaray da ayın, bu ayın yirmi sekizinde Alkmaar'la maç yapacak orada. Yine aynı şekilde. Bilmiyorum, Alkmaar Fenerbahçe'ye karşı mı bu kadar iyi top oynadı anlamış değilim. Bence biz rahat yeneceğimizi düşünüyorum orada. Çok böyle iki üç tane ayağa top oynayan oyuncular var ama yani öyle defanslar falan iyi bir takımda görmedim. Fenerbahçe biraz becerikli olsa ilk yarıdan fişi çekebilirdi. Ama işte yine Fenerbahçe için hüsran gecesi oldu. Kazansaydık iyi olurdu. Beşiktaş yendi, biz yendik. Başakşehir de iki iki berabere kaldı. Aslında iki bir öne de geçmişti. Bu hafta tek kaybeden Türk takımı Fenerbahçe oldu. Yani işte biraz ders çıkarması da gerekiyor yöneticilerin, Mourinho'nun. Hafta içi ikide bir bizle uğraşacağına, yapı yapı diyeceğine oturup şu maçlara çalışsaydı daha faydalı olacaktı. O yüzden Okan Buruk ve Galatasaray yönetimini bu konuda tebrik etmem gerekiyor. İşimize bakıyoruz, doğru olan da yapıyoruz. Bakma bazen ben de sinirleniyorum. Yani niye Galatasaraylı bir yönetici çıkıp hadlerini bildirmiyor, cevap vermiyor diye. Ama işte bir bildikleri varmış demek ki. E, maça da gelirsek El Nesyri bir penaltı kaçırdı. yedi sekiz dakika sonra golü attı aslında. bir bire getirdi maçı ama bir birden sonra da hiçbir üretkenlik yoktu Fenerbahçe'nin. Yani bu da mı kaçar mı dediğim bir pozisyon hatırlamıyorum. Maça baktım. Bayağı Alkmaar'ın oynadığı bir ikinci yarı oldu. Bilmiyorum, bu kadar teslim olmasını anlamıyorum. Trabzon maçının yorgunluğundan mıdır nedir? Son yarım saat Fenerbahçe sahada yoktu. Ben değişiklikleri de anlamadım. Maksimum'u çıkardı. Kaleye gidecek bir iki tane oyuncusu var Fenerbahçe'nin. Biri de oydu, onu çıkardı. İşte Szymański'yi sonradan oyuna soktu. Mourinho'yu çok beğendi. Benim de çok beğenmediğim bir oyuncu. Çift forvete döndü. Hatta son dakikalarda Cenk Tosun'u da soktu ama dediğim gibi hiçbir pozisyonu yoktu Fenerbahçe'nin. Şu da kaçar mı dediğim. Galatasaray'da Avrupa Ligi'ni bu sonuçlarla üçüncü sırada bitirdik arkadaşlar. Lazio son dakikada Roma'ya attı. iki bir kazandı. Yoksa onların da puanı ondu. Şu an sadece on iki puanı olan Lazio var. E, ikinci sırada Ajax var. üçte biz varız. Yani zaten Lazio dışında da ilk altı yedide herkesin puanı on. Bizim için iyi bir hafta oldu. Tottenham gibi güçlü bir rakibi yendik. Bu arada istatistiklere baktım. yirmi sekiz tane şut çekmişiz.
İddia ediyorum Türk futbolunun en iyi maçı diyebilirim. Yani bizim yüz akımız, Türk futbolunun yüz akı. Yani şöyle unutmayacağımız üç beş maç hatırlarsak herhalde bir tanesi bugün oldu diyebilirim. Yani Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın bizim oynadığımız son yirmi yıldaki maçlara bakıyorum. Ya evet, daha önemli maçlar illaki oynadık. Ama en dominant oynadığımız maç bence buydu. Yani Galatasaray'ın değil, Türk futbolundaki bir takımın en dominant oynadığı bence maçtı bu. Ve rakip Tottenham'dı. yirmi sekiz şut çekmişiz. Yani ona iki bitse kimsenin itiraz edeceği bir maç değildi. Mükemmel oynadık. Ee, Icardi M R'ı çekilecekmiş yarın. Son durum ne bilmiyorum. Umarım iyileşir. Osimhen Ocak'ta gitmeyeceğini açıkladı. Onda da son durum ne olacak bakacağız. Ee, onun dışında Okan Buruk Mourinho'ya cevap verdi. İşte yapı meselesini Okan Buruk da basın toplantısında konuştu. Ya ben de diyorum işte yapı yapı bak bugün Alkmaar elini kolunu sallayarak seni üç bir yendi. Hollanda takımı gelip burada seni yenebiliyor. Sen de madem Avrupa'da yapı yok, sen futbolunla öne çıkmak istiyorsun. Al sana fırsat, yenseydin. Yapabildin mi? Yapamadın. Demek ki işiniz gücünüz algıdan öte değilmiş. Bunu bir kere daha gördük. Fazla da uzatmak istemiyorum. Fenerbahçeli arkadaşlara geçmiş olsun. Ligde hafta sonu Samsunspor maçımız var. Çok kritik bir maç. Samsun bu sene çıkış yapan ekiplerin başında geliyor. İkinci sırada. Fenerbahçe'nin üstünde. Yani onlar da tabii ki yenmek için gelecekler arenaya. Yani bizim için avantaj şu. Evet, yorgun tempolu bir maç oynadık. üç gün sonra maçımız var. Ama şansımız dediğim gibi maçtan sonra milli ara var. Yani o maçı da kazasız atlatırsak bizim için fikstür avantajı devam ediyor olacak. Bakalım hafta sonu ne olacak hep birlikte göreceğiz. Şimdilik bu kadar. İyi geceler arkadaşlar. Hoşça kalın.